Ali Bey nasılsın Ali Bey?
Ali abi, Ali abiye vakit yok. Ali abi ben bırakıyorum.
Geçmesin mi bunlar?
Işığa dikkat edecek.
O zaman O zaman ışık
Işığa dikkat edecek. Işıklı kavşaklar haricinde. Seydişehir'de lambaları çalıştırmadığımız için yaya geçitlerine dikkat edeceğiz. Bir de kavşak. Bunları okuyorsunuz.
Bunlar okuyor çünkü.
Araç kullananlara bunları anlatıyorsunuz.
Anlatmamızın nedeni şu. Yayaların bazı konularda önceliği var. Yani mesela siz yayasınız, yolda gidiyorsunuz. Araba geçiyor buradan. Siz de buradan geçeceksiniz. Sizin üstün olduğunuz, tamam mı? Sizin öncelik hakkınız olduğu bazı durumlar var. Bugün onun için, onun farkındalığını oluşturmak için bir araya geldik. Tamam mı? Mesela burada, tamam mı? Burada trafik ışığı yok ise, şu an var ama çalışmıyor. Tamam. Buraya yaya geldiği zaman araba durmak zorunda. Siz geçeceksiniz, tamam mı? Eğer ışık varsa yeşil yandığı zaman geçeceksiniz. Eğer ışık yoksa, yaya geçidi varsa araba mı geçecek, yaya mı geçecek önce? Yaya geçecek. Aferin size. Bugün onu anlatacağız.
Ama okuldan çıkınca hemen bizim geçiş üstünlüğümüz var diye koşmayacaksınız. Nereden geçeceksiniz?
Yaya geçecek.
Ya, hepsini öğrenmişler. Kaymakam bunlar ya.
Maşallah.
Maşallah maşallah.
Tamam. Başınız sağ olsun. Bundan sonra ışıktan olmadığı yerde ışık yanmıyorsa yayalar önce. Tamam. Tamam. İyi, güzel. Hadi.